Cicim kilimleri, ince dokuma yapısı nedeniyle tamir sürecinde hassas işlem gerektirir. Bu videoda cicim kilimi tamiri sürecinin nasıl yapıldığını kısaca gösteriyoruz. Videoda halı tamiri sürecini, uygulama aşamalarıyla birlikte kısaca gösteriyoruz. Halının yapısına uygun yöntemlerle yapılan tamir işlemi, halının ömrünü uzatmayı amaçlar. Zamanla kenar sökülmeleri ve overlock deformasyonları oluşabilir. Makine halı overlock tamiri, halının ölçüsüne ve iplik yapısına uygun şekilde uygulanır. Bu işlemle halının kenarları sağlamlaştırılır ve kullanım ömrü uzatılır. Halılar doğru müdahale edilmediğinde daha fazla zarar görebilir. Halı yırtık tamiri, halının dokusuna ve iplik yapısına uygun yöntemlerle gerçekleştirilir. Böylece yırtık alan onarılır, halı yeniden sağlam ve kullanıma uygun hale getirilir. El dokuma halılarda kenar deformasyonları zamanla oluşabilir. El dokuma kenarı tamiri, halının orijinal dokusuna ve iplik yapısına uygun tekniklerle yapılır. Bu işlem sayesinde halının kenarları güçlendirilir ve estetik görünümü korunur. Halı yırtıkları zamanında onarılmadığında büyüyerek kalıcı hasara yol açabilir. Halı yırtık tamiri, halının dokusuna ve iplik yapısına uygun tekniklerle özenle yapılır. Böylece yırtık alan onarılır, halı sağlam ve güvenle kullanılabilir hale gelir. Halı saçaklarında oluşan yıpranma ve kopmalar zamanla halının formunu bozar. Halı saçak tamiri ve dikimi, halının dokusuna uygun ipliklerle özenle yapılır. Bu işlem sayesinde halının hem dayanıklılığı hem de estetik görünümü korunur. Halı yüzeyinde oluşan tüylenme ve düzensizlikler, halının görünümünü olumsuz etkiler. Halı tıraşlama işlemi, özel ekipmanlarla yüzeyin eşitlenmesini sağlar. Bu sayede halı daha pürüzsüz, temiz ve estetik bir görünüme kavuşur. Cicim kilimlerinde yanlış bir tamir, dokunun bozulmasına neden olabilir. Bu nedenle onarım işleminin kilimin yapısına uygun şekilde kontrollü yapılması önemlidir.